Canlar merhaba, ekip olarak bir copul yapalım dedik. İnen yok gibi la canlar. Burası bizim mi yoksa, aman aman.
Evet. Abi hepsi rank kasıyor ya.
Her rank abi.
Vay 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 vay. Neyse lootumuzu yapalım, rankları kasanları vururuz. Bir tane Ezo geliyor.
Abi ooo ben keleş mi oldum?
Yat lan aşağı.
Oğlum ben 6x'te buldum maşallah. Her şeyde buldum.
Ya bizim tamam hadi rush atak.
Berat
Yeleğim yok dedim ve yelek de buldum.
Aa ben onu alayım onu.
Buldum.
Burada kar var. Alan alsın karı.
Ben
Adamlar.
Dur ben vurayım lan şunu. Aa bir tane yedi. Vurmayın lan, ben vururum dur.
Buradan alır abi.
O bir tane daha yedi, niye ölmedi bu?
Öldü.
Oğlum niye vuruyorsunuz?
<laughs> Abi öldü.
Ben vuracaktım lan.
Nereye abi? Nereye gidelim?
Lan! Dur.
Hop!
Dur lan, dursana.
Burada abi burada evin içinde evin içinde.
Şş, dur dur.
Şuraya gelin evin içinde gelin.
Baydım.
Bakayım Özcan ekibi istifa ekibi.
Hayırdır lan keke.
Akıllı ol bak. Akıllı ol bak.
Arkadaşlara geliyor.
Akıllı ol. Akıllı olacak.
Bırak arkadaşlara gelsin, gelin.
Ha geldi geldi geldi. Buggy geldi.
Kadir abi şuraya gelsene be.
Şşş, fısıldayın oğlum, adamlar burada.
Beni
Ne yok.
Şşş, fısılda.
Atom bana gel. Atom buraya gel. Buraya gel. Biraz daha gel. Buraya gel.
Baydım. Birini baydım üstte.
Helal. Eline sağlık.
170.
Abi bunların maskarası var.
Şşş. Hayırdır oğlum, onlar kime şekil yapıyor bakayım.
Ne abi bana.
Geliyor burada burada burada. Geliyor. Gördüm onu.
Dürbünüm yok ya. Nerede info? Evin orada mı?
Şuradan geliyor abi şuradan. Attım bak.
Orada mı geliyor?
Oradan geliyor. Aynen.
Kerem
Mahmut tek yakalanırsan
Geliyorum abi.
Abi.
ölürsün dedim ya.
abi boşa tutmayalım.
Ne başım beraber
Arka
Oğlum ne yapıyorsun
abi.
geldi.
adamlar ne?
Arka geldi.
Nerede bu adam?
Bak şu
Kulüp binası herhalde abi.
Niye ölmüyor ya?
Bombaları yazacağım, bekle. Bu evde mi? Bu kırmızı ev binada.
Nereden böyle
Geldi abi Allah.
Dur bomba attım. Yok. Bak.
Buradalar.
Şşş.
başka bir şey geldi.
Bak bir. Bastım abi ben.
Evdeki burada, evdeki.
Olmaz ev var.
Eve basacağız, eve. Evdeki burada. Gelin eve basak.
Oha lan beni kim baydı?
Oğlum evdeki dedim size.
Abi gelin bana.
Birini alın onu. Aldım, birini aldım.
Nere?
Birini aldım. Bir veya iki kişi tek kaldı. Bir dakika direnin.
Oynayalım abi.
Direnin, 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 alacağım ben seni.
Abi böyle herhalde. Evet, koruma ateş etme abi.
Şeker pancarı yok mu abi? Ben
Dur.
Durun.
Helal abi.
Şşt, bir dakika, evin içinde mi oğlum, onu söyle bana.
Bir dakika abi.
Evin içindeymiş, söylesene. Aa bomba attım, bir dakika.
Bakayım hemen. Görüyorum ki abi. Bak keş oynama. Evet abi.
Yürü yürü yürü, yürü bitirdim.
Evet şurada. Burada. Burada burada burada.
İşte bu kadar, yürü. Al Kadir yürü.
Abi gel. Abi gel.
Abi evin arkasındaydım abi.
Hepsini aldım.
Keşke gelseydin ya.
Abi al beni. Helalsin be abi. Eline sağlık abi.
Ya.
Abi.
Heh.
Abi o evin arkasındaydım ya. Olduğun evin arkasındaydım.
Evet ama şöyle bir şey var. Bu adamları bitirmesem hepsi birbirini kurtaracaktı. Çok baygın vardı.
Sağa sola mermi alıyor bak beni. Bir de yukarıya doğru çekiyor.
Bak kesin ya üçlü ya 4 kişi var.
Bekle abi.
Bekle istersen yavaşla. İşaret şeyine baktım drop'a kesin birileri var. Kastı abi, bayağı kastı ya da yakınlarımızda da olabilir. Dikkat et. Şurada dikkat.
Gel geldi.
Nerede nerede nerede?
Gel geldi.
Lan! Geldi. Vur vur Kadir'im, biraz canı var.
Canı yok abi. Adamın canı yok. Aa adam. Nasıl ölmedi lan?
Abi nasıl ölmüyor ya?
Şevki abi ona hayvan kadar vurdu.
Ben de vurdum bayağı.
O yönüne vurdum, biri indi. Delikanlı indi gel.
Nerede abi?
110'da gel. Lan.
Sağ var, sağ var, sağ var, sağ var.
Sağ var. Sağ göremedim ben ama.
Bence açılmayın abi.
Bir tane ES.
Bak Şevki abi.
Bir tane ES vurdum şu yana. Şurada.
Tamam.
Şimdi abicim bak şimdi ortalık karışacak biraz. Bir tane smoke atıyorum buraya. Ustumu da basıyorum. Sağa dikkat et. Sağ bizi bir ince görüyor. Soldaki de açılacaktır.
Burada kaldım.
Araçla gidelim yana bence.
Gel gel abi.
Araçla al beni.
Gel gel. Gel abi gel. Gel ben abi.
Yürü yürü bas bas. En sağdan uza. En sağdan git bence.
Orada gitme.
En sağdan.
Abi yo yo. Abi, abi sağ full abi.
Kadir abi orada gitme.
Abi sağ full sağ full.
Tamam yürü yürü o zaman, yürü yürü.
Sağ full.
Solda da adam var, haberin olsun.
Biliyorum ben sağ.
Soldakiler açıldı. Aa önde.
Abi solda. Solda da var.
Yürü. Dur dur.
Abi
Dur.
solda çekiyor. Uçak sahibi abi bu.
Diğer nerede lan? Diğer nerede? Bunun arkadaşı olması lazım.
Abi kalkan 12 uçak sahibiyle.
Smoke'la burayı. Smoke'la. Smoke'la.
Uçak sahibini vurdunuz abi.
Bak sahibi mavi varak etmez. Smoke'un var mı abim?
Var var.
Demin bir de şeyleri vurdum.
Smoke'la buraları. Smoke'la şu loot'u alalım. Smoke'la.
Öldürmenin seni veren birini.
Keke sen kime sıkıyorsun? Şu kili çal. Şu kili çal. Kili çal lan. Aldı mı?
Ah be aldı.
Abi ya. Aa kalabalık ora.
Uy! Lan şansına vurdu bunu.
Vur. Vur.
Bak bayağı güzel. Devam et, çıkma, çıkmaya devam et, çıkmaya devam et.
Şu cesette neler var?
Devam et. Alırsın.
Smoke attım da.
Alırsın abi, alırsın. Sakin ol.
Abi değmedi değmedi. Yok değmedi. Onu diyorum. Aha. Şurada ve Kadir 255 kamuflaj. Ya.
Bence
Kamuflaj.
Abi gel.
Oy önüne atayım dedim.
Abi o ne yapıyor?
Gel abi.
Bilmiyorum, yürü basak bunlar ya. 556 maz yürü.
Ben abi bayağı
Yürü. Bir tık uzaktan duracağız, vuracağız onları. Onlar başka yere cover almış. Kadir'im sağda kaldı herhalde onlar. Sağ yap. Devam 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 Kadir'im, devam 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 devam. Bir tık sağ yap.
bekliyor abi.
Dur burada, dur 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 dur, dur Kadir'im. Aa gördüm önümüzde 340. Selamun hello. 556 at sal bana abim. İstersen varsa.
Bir dakika dur.
556 az ya. Neyse yürü saldır. Bunlar başka yere cover alıyor bence.
Size doğru kavralıyorlar da. Az önceki yerimize.
Gördüm kulübede küçük kulübe var ya.
Abi araba geçiyor.
Vurdun mu? Burada önümde.
Şevki abi. Bekleme odasında birisi var.
Şşş. Dur.
Özcan Aslan diye.
Oğlum
Açtılar.
kapışmadayız. Bekleme odasını boş ver şimdi.
Abi burada, burada, buradalar.
O adamın AVM'si var herhalde öndeki loottaki. Peki abi yan loottaki.
AVM'si varsa söyle bana.
Gel abi.
Yan loottaki Kadir baksana oldu.
Abi. Ne abi var var. Al abi. Buradalar abi.
Yanında mı? Şurada mı? Beni koru.
Mesela.
Lan oğlum abi. Beni koru abi, beni koru. Beni koru.
Tamam. Tamam.
Drop'a doğru git bakayım. Koru beni.
Al abi, al abi, al, al abi.
Oy oğlum.
Al abi, bin. Al, bin abi.
Yürü. Bas. Bir de dururken space ve S'ye bas. Ani duruş yap. İşte tepeden rush olabilir. Oy duralım bence burada.
Abi buraya inelim ya.
Çünkü baya bir kastı.
Burası bana kastı.
Hatta burada adam olabilir bu yakınlarda. Müsaitse ben direkt AVM ile alacağım onu. Oy! Yerdeki yaşayamaz, öldü.
Lan aptal oyun ne yapıyorsun sen? Mal bu oyun ya şaka.
Bir dakika.
Sizi aldı. Bu ipten vurdum lan. O adam niye ölmedi?
O adam kendine kolay kolay göstermez, kit basıyor şu an abi. Derken
Bununla uğraşmayın.
Video. Helal ki, helal ki.
Görüşürüz.
Helal ki.
Bye.
Şuradaki nereden sıkıyor o da alan dışı gel. Alan dışı gel. Artistik yapanlar alan dışı, sen mi smoke attın?
Ya. Aynen abi onu ben yapmıştım.
Dur.
Sen gitmeyin diye.
Bunlar alan dışı artistik yapıyor da.
Abi çok gitmesin abi. Bence alan dışına çıkmayın abi, o size gelsin, alan dışıydı.
Ama tam olarak tespit etmek de iyidir de nerede?
Gördüm. Aldım bunu. Yavrum benim be.
Gel. Gel. Şu anda 4 kişi kaldı.
Abi bir şey diyeyim mi? Killleri ya. Bende 7 kill var. Sende 11 var. Abi en iyisi şey ya pembe.
Pembeyi alacağım.
Kırmızı leş. Abi burada.
Aynen bu çok kötü.
Abi gel burada. Sus. Sus.
Düşme. Nereden sıkıyor lan o?
Aldım bunu abi. Şuna biraz sıkıyor karşıdan.
Şuradan biri sıktı, evden sıkıyor olabilir.
Ya abi info. Abi info bir dakika abi. Info atamadım. Tam info atamadım.
Muhsin dayıcımla mı sıkıyor bu? Ne abi oğlum, biri anlamadım. Dikkatli ol.
Yürek yemiş. Bakıyor. Neredesin lan?
Bir tane vurdum tam evin orada.
Nerede abi?
Karşıdaki evin orada.
Bu var al öyle.
Buradalar mı?
Şurada. Attım. Evdeler.
Ha.
Yok diğer ev.
Tamam.
Ha sol. Bir tepede bir aşağıda. Şimdi sola doğru açıldı diye düşünüyorum ben. Bu soldan kaçmaya çalışacak. Nerede ki adam, göremedim ben.
Helal. Finishle abi. Leşini çek bence abi.
Nereye sıkıyor lan?
Leşini çek abi.
Ha şurada mı oğlum, info niye atmıyor? Ben dedim nerede adam?
Nerede? Oyun abi son.
Helal.
Helal.
Sığında, sığında koştu.
Nerede diğeri?
Bak sığında koşuyor. 255 yönünde. Kadir abi 255 yönünde.
Hani? Gözükmüyor bende.
Hayır 255'e bak, 255'e. Aynen aynen orada orada orada.
Sağa doğru mu açılıyor?
Aynen. Gördün.
Gördüm gördüm ben. Oy.
Helal be sana
Son
Abi.
ya.
anda aldım lan. Senden aldım kilo AVM ile.
Biliyorum abi. <laughs>
<laughs> Güzel oyundu ama ha. 25 yaş aldık arkadaşlar. Muhteşem bir oyundu ha.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.